Şu an devam ediyoruz. İkinci bölüme hoş geldiniz. Şimdi biraz ben çalkalayayım. Yok.
Oğlum ben yeni parça aşağı kalıyorum. Disco disco e. Disco disco e.
Hadi.
Evet arkadaşlar bayağı bir çalkalıyoruz.
Arkadaşlar bir tane arkadaşımız var. Mal çünkü o kendisi.
Ha, birazcık da ben çalkalayayım mı?
Küfürbaz. Ah çalkala.
Ver. Şimdi bir e, otuza kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tamam arkadaşlar boş ver, otuza kadar saymayacağım. Son iki saniye. bir, iki ve arkadaşlar
Düz tut. Düz tut ve yukarı kaldır. Şu bak şöyle.
he böyle.
Öyle. <laughs> Şöyle bak şöyle.
Ha, tamam.
Yukarı doğru kaldır bence. Yoksa patlamayabilir.
Tamam.
Ama nasıl? Şu, şu kapağı böyle kaldıracaksın.
He tamam.
Böyle.
Dur arkadaşlar biraz. Arkadaşlar.
Oy, şuna bakın arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz.